Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle e, dışarı çıkacağız. Nereye gideceksin derseniz <clears throat> bugün Perşembe, e, yasağın son, yasağın son günü değil. Boş son günümüz yani. Biz de arkadaşlarım <clears throat> on buçukta buluşacağız. Böyle kahvaltı gibi bir şey yapacağız. E, ama ondan önce ben size günlük makyajımı göstermek istiyorum. Şimdi ilk olarak yüzümü falan temizledim. Her şey okey. Kapatıcı. Fondötensiz bir makyaj yapacağım. Zaten hep genelde mak- fondötensiz yapıyorum mak- makyajı. İlk buralara süreceğim. Burada da yapayım. Sonra böyle yukarı. Bunu da TikTok'ta gördüm. Sadece bu iç kısımlara sürüyorsun. Bir de böyle yukarıya. Ondan sonra şurada bir şey var. <laughs> Bunu kapatmam lazım. Biraz şöyle. Biraz böyle. Biraz da böyle. Hadi buraya da süreyim. Bu kadar. <laughs> Çok komik. Ondan sonra fırça. Geçen videodan bildiğiniz içi su dolu N Y X sabitleyicim. Islatıyoruz. Buralarının kapatıcılığı daha çok şey olsun diye, daha fazla olsun diye buraya en son dağıtıyorum. Eğer yüzünüze kapatıcıyı daha çok bekletirseniz daha iyi tutuyormuş ve daha güzel kapatıyormuş. O yüzden buraya en son dağıtıyorum şimdi. Şimdi her şeyi dağıttım. Sonra böyle ortalarda, başlarda bu dudak kremini sürüyorum. Vazelin. Pudra. Bu pudradan daha iyi bir pudra gösterin bana. Gösteremezsiniz çünkü yok. Bunu bana kuzenim göstermişti kaç sene önce. dört sene önce falan vardır. Şimdi bronzer. Butter bronzer. Hulu'yu kullanmadığım için arkadaşlarım <laughs> bana çok şaşıracak. Ama kendisi burada. Neyse. Böyle bir fırça alıyorum. Neden bu bilmiyorum. Sonra krem allık Maybelline Cheekhead. Ufak alıyorsunuz bakın. Gözüküyor mu? Bu kadar. Zaten yetiyor.
Ve iki tarafı da sürdüm. Aldıklarım. Şimdi krem highlighter. Her şeyi genellikle krem kullanıyorum. Çünkü diğerleri böyle çok tozutuyor. Bilmem, sevmiyorum artık çok. Böyle ufacık dokunduruyorum. Bunu kullanmasak olmazdı. Bitti bitti. Kaç sene oldu. Ama iki yüz lira vermeyeceğim buna buradan. <laughs> Hadi bakalım, inat. Böyle bir fırça alıyorum. Öyle böyle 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 karıştırıyorum. Sonra, sonra normal böyle gelişi güzel dağıtıyorum. Şimdi highlighter bu Anastasia. Alıyorum. Sonra böyle böyle ufak bir fırça alıyorum. Çok ufak. Bunu böyle sürüyorum. Birazcık da buraya kalanı. Şimdi sıra kaşlarımda. Kaşlarım için bu bir sabitleyici. Hangi sabitleyici bilmiyorum ama yüzde inanılmaz kötü böyle. Kaç saat sonra pul pul yapıyor. O yüzden bunu ben kaşımda kullanıyorum. Böyle bir kaş fırçasını sıkıyorum böyle. Ondan sonra kaşımı yukarıya tarıyorum. Bu kadar. Başka bir şey yapmıyorum. Yani kaşlarım çıkmış, almam <laughs> lazım. Kirpik kıvırıcısı şimdi. Rimelim <clears throat> Sephora. Çok güzel, alabilirsiniz. Böyle bayağı siyah siyah ve böyle uzatıyor, kaldırıyor. Bayağı güzel. Elime de sürdüm. Şimdi sıra rujda. Ruj için bunu daha yeni ilk defa, yani ilk defa dedim, yeni yeni kullanmaya başlıyorum. Golden Rose Matte Lipstick. Evet, bu kadardı makyajım. Çok gibi gözüküyor ama çok değil.
Ben tiksinirim.
Hava çok güzel.
Hadi Nelly yardım et, bir işe yara ya.
Ya abi döküyorsunuz, bari biraz geriden
Ha.
Onları Karen yiyecek.
tutun.
Onların elli yiyecek.
Zaten
Dün o kadar dedim ki otobüse, otobüsten inince ve binmeden beni arayın arayın diye. Sabah Nelli'yi de aradım. Ve Nora Sala bana yine geç cevap verdi ve ben geç kaldım.
Heceleme dersi.
Canım arkadaşlarım
Çok kalabalık.
Nereden aldınız?
Bir sürü.
bize hediye almış.
Eminönü'nden aldık.
Gösteriyorum. Hediye almamışlar
Hediye almadık. Hediye yaptık.
Biz yaptık.
aslında. Onlar yapmışlar. Gösteriyorum şimdi.
What the fuck?
İlk reklamımızı Janin.
Çok güzel.
Janin <laughs> ne kadar para istiyorsun sponsorluk?
<laughs>
beş lira atarım.
Karen çıkmıyor.
Yol parası.
Karen. Karen poşete.
Nel no, Nel no like.
Hayır isim
Dur dur.
Hayır.
bulduk.
Karen şimdi poşetten çıkarıyor böyle.
No ne?
Aha üçgen yap.
Üçgen. Ben sadece bana üçgen verdin
Anlayan
Hayır,
sandım.
anladı zaten.
o amacı da düşünmemiştik, denk geldi.
Sonra Janin'de de üçgeni görünce içim rahatladı.
Alacağız daha.
Nelli anlatmak ister misin?
Bir de şey yapsanıza.
Bir daha anlat
Neyi
Bir de şöyle
insanlara.
anlatayım?
yapsanıza, böyle dönem var ya.
Alacağız alacağız şeylerde.
Oklavayla mı o?
Onları işte nasıl yapacağız bilmiyorum. Onlar kalıpları da var galiba.
Onun kalıbı yok. Ya bulamadık.
Sen var demiştin.
Nelli.
Var da bulamadık.
Biz bulamadık ama var galiba.
Tanesini otuz kırka satar.
Adınızı da Bolaks yapın böyle. Hadi
Kim
Anladım.
anlatın anlatın.
Ya işte neyi anlat?
Anlatmaya gerek yok, görüyoruz.
Salak mısın Nora, hadi.
Neyi anlatacağız şu an?
Ne anlatalım ya, aldık yaptık <laughs> bu kadar.
Bu kadar.
Kara montuna bayıldım.
İlk defa hepimizin böyle dörtlü
yetmiş lira.
Harbiden.
çok güzel bir fotoğrafı
altmış
Evet atmıştın ama üstünde daha çok
oldu.
Belim açılıyor.
beğendim.
Büyük ihtimalle atarız onu.
Onun içeriği güzel fotoğrafımız olması. <laughs> Millet bize namlı.
Neredesin? Ya Nora sen bile beni böyle eleştirirsen millet benim herhalde ağzıma sıçar. Evet evet.
Kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın.
Gel çekinelim.
<laughs> En büyük destek işte.
Gel çek.
Kopya, al kopya almak değil de.
Fondü yaptık biz.
Yapıyor ya. Hakikat yapar anca.
Güneşten eridi hepsi.
Şöyle çeksene.
Elini kırdım çekirdeğini.
Çek çek gel.
Heh.
Şurayı çek.
Çekiyorum.
Elini çekirdeğini kırdım.
Çok iyi değil mi?
Ne? Ye onu şimdi.
Vallahi çok. Vallahi çok iyi.
Ye.
Peki bu ikisinin dün e, diyet şeyler alın
Yiyeceğim.
Aynen.
falan demesi şu an çikolata yemeleri.
<laughs> Ben yemem ha.
Hayır ben dedim benim diyetimde çikolata var dedim. Oh afiyet olsun.
Hmm.
Bakayım.
Saatlerdir fotoğraf çekiliyoruz.
Tek böyle kötü mü böyle?
Tek çıkmıyormuşum.
Göster Karen buraya.
Hayır.
Ay çok güzel.
Görmek istiyorsanız Instagram'dan takip edin. <laughs>
Kabul etmem.
Aç bir tek.
Millet bize nam.
Millet de senin boklu hesabını çok merak ediyordu.
Dur dur bir dakika şu.
Haline bakın, sabahkinden eser yok. Her yer her yerde.